Güzel kızım. Şimdi evimize gideceğiz. Bu mevzu da burada kapanacak. Rahat ol.
Evdeler değil mi? Çocuklar sağ salim vardılar. İyiler değil mi?
İyiler iyiler sen merak etme. Hepsi iyiler.
Ya onlar iyiler de sen iyi değilsin ki. Şurada kolonya olacaktı. Şunu sür de bari iyi gelsin.
Ufak bir sıyrık bir şey değil.
Olsun sen sür, iyi gelir.
Ufak tefek sıyrıklar size ne edecek? Maşallahınız var.
Sağ olasın.
Siz şeytana bile pabucu ters giydirirsiniz.
Dayı.
Kızım sakin ol. Bak her şeyi planladım. Arada hiç boşluk yok. Her şey istediğimiz gibi olacak.
Öyle mi dersiniz?
Öyle tabii. Biz bu maçı alacağız Allah'ın izniyle. Merak etme. Sen ezberini yap, bize güven. Şimdi şu planı bir daha anlatır mısın baştan?
Şimdi ben gideceğim gayet rahat bir şekilde Ünal'ın arabasına bineceğim. Sonra sıra Ayça'dan aldığımız bayıltıcı kokuya geliyor. İçinde etkisini hemen gösteren bir kimyasal var.
İyi misin? Araba tuttu yoksa?
İyiyim, bir şeyim yok. Ben kendimi koruyacağım, ağzımı burnumu kapatacağım. Onu etrafa sıkacağım.
Ne oluyor ya?
Sonra herkes bayıldığı zaman da el frenini çekeceğim.
Aynen öyle. Zaten o esnada ben geliyorum, seni alıyorum. Doğru Rıza dayının arabasında koşuyoruz. Bak bitti gitti. Bu kadar. Tamam.
Ya Tufan?
Onu da düşündük. Onun da önünü keseceğiz, engelleyip yavaşlatacağız. Merak etme.
Ay seni kullanacağın arabaya ne oluyor Dilaver?
Agam anlamadım ki ya.
Yasin. Önceliğin yeğenlerin. Eğer bir seçim yapman gerekirse beni bırak. Yeğenlerini kurtar. Tamam mı? Söz mü?
Öyle bir pozisyon olmayacak. Merak etme.
İnşallah. İnşallah. Çok korktum. Çok korktum Allah'ım. Ya bir aksilik olsaydı? Ya o Ünal çocuklarımla beni alıkoysaydı?
Aslında o suratı meymenetsiz oraya gömmek vardı ya. Neyse.
Tamam dayı, konuyu kapatalım da bir an evvel eve gidelim. Bak bizimkiler merak etmiştir.
Doğru diyorsun.